Evet, havuz temizliyoruz. Ona içinde ilaç ne var abi?
Ya ilacını karıştırma sen, ilaçla ne işin var? Ay anasını. Havuz temizleme diye yaz, söyle oraya. Havuz temizliyoruz, boşalttık havuzu, temizliyoruz. Hijyen olarak ilaçlı suyla yıkıyoruz. Dezenfektan yapıyoruz. Daha sonra suyu dolduracağız. Vatandaşlara hizmet sunacağız. Kameraman Ahmet İskender çekim ve yorum beceremediğinden dolayı ben Deniz Abdülbaki Kumbasar hem yorum ve
Bir de Apollo olun.
hem de
Abone olun.
bu işi organize etmekteyim. Bu siteyi izlerseniz abone olun. Arkası yarın diziler, filmler, oyunlar, bu tip belgeseller, bu tip işleri takip etme imkanınız olur. Bilgi edinme amaçlı. Ama Ahmet İskender'in yarım yarım konuşmalarla anlayabilirseniz ne mutlu size.
Tabii şaka diyor arkadaşlar <laughs> Ahmet İskender işi.
Burası meşhur German sitesi havuzu. Ah tamam, duydun mu? Yönetim yok burada. Yönetici olacak burada, paylaşacak. Yönetici yokken ne paylaşacağız? Yok yok, yönetici çalışacak burada. Yönetim o zaman. Burada görevliler izinde, yöneticiler çalışıyor burada. Yeni sistem böyle. Bu seneki sistem öyle. Tamam Ahmet yeter, daha çekiyor mu?
Çıkıyor ya.
Yeter tamam yeter.
2 dakika 10 saniye daha var.
Havuzu çek şöyle, havuzu çek komple, havuzu çek, beni çek. Şöyle havuzu çek, görsünler, havuzu görsünler Ahmet, havuzun büyüklüğünü şöyle çek. Hadi ben de çekeyim, güzel de çek öyle ha. Sen aynı abone gibisin ya, bir şeyden anladığı yok ya. Sanki sen film çekiyorsun. Yok pis film mi çekiyorsun ama?
Aynen.